Bu üç sütunda Türk milletinin hürriyet ve istiklali için akıttığı üç kutsal değer vardır. Onlar kandır, terdir ve gözyaşıdır. Haddini bilmezce ve yarınlar yokmuşçasına bu üçlüyle derdi olanlar bu sözlerimi çok ama çok iyi dinlesinler. Gittikleri yolda kuşandıkları makam ve sıfatlarla kendilerini dokunulmaz ve hesap sorulamaz zannediyorlar. Yaptıkları için hiçbir bedel ödememeye alıştılar. Yanılıyorlar. Dilerim bu yanılgılarını anladıklarında hiç kimse için artık çok geç olmaz. Çünkü Türk milletinin sabır taşı artık çatlamıştır. Türk milletine baş olmanın kuralları vardır. Türk milletine baş olmanın bedelleri vardır. Ve Türk milleti kendisine ihanet eden başları hiçbir zaman affetmemiştir. Azınlık haline getirilmek isteniyorsa bu büyük millet, buna dur diyecek neferler de sahneye çıkmak mecburiyetindedirler. Türk devletinin sınırlarına, rejimine, üniter yapısına, ilkelerine, diline ve en önemlisi milli kimliğine, onu kuran ve kurtaran Türk milletinin maddi ve manevi varlığı üzerine yemin etmiş olan AK Parti Genel Başkanı, kendisini kapalı salonlarda sanki mizah dergisi sahneleri gibi alkışlayan, aklını yitirmiş güruhların büyüsüne kapılmamalıdır. O salonlarda kendisine şu soruyu sormazlar. Ben bu anıtın önünde soruyorum. Türk tarihi hiç kimsenin ortakçı arayacağı babasının tarlası değildir. Türk devleti hiç kimsenin hisse alıp satacağı şahıs şirketi de değildir. Türk kimliği hiç kimsenin oyuncak sanacağı yapboz tahtası da değildir. Türk tarihi ise köksüz, nesepsiz, şahsiyetsiz düşüncelerle silinip yazılabilecek bir tarih değildir. İyi dinle efendi. Senin namusun ve şerefin üzerine defalarca ettiğin yemini aymazca çiğneyecek kadar mezhebin geniş olabilir. Biz ise buna rıza verecek, rıza gösterecek, sessiz kalacak, senin uydurma tarihine piyon olacak kadar alçalamayız.
Biz Türk milletiyiz. Hamdolsun, elhamdülillah Türk milletiyiz. Kimliğimiz pazarda, pazarda alınıp satılmamıştır. Vatanımız çizim masasında cetvelle kurulmamıştır. Oturduğun o makamda sen cumhuriyeti yıkasın diye sana emanet edilmemiştir. Belli ki artık sen onu emanet değil de malın saydığın için kalkıştığın şeyin ihanet olduğuyla da pek fazla ilgilenmiyorsun. Bil ki yeniden yazmaya kalktığın tarihin ağırlığı altında ezileceksin. Türk'ün tarihini eğip bükmek hiç kimsenin harcı, hakkı ve haddi değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir ulus devlettir. O ulusun adı Türk milletidir. Bunun dışındaki her söz gaflet, dalalet ve ihanet üçlüsünün kollarıdır. Buradan Türk milletine, siyasi partilere ve sivil toplum örgütlerine sesleniyorum. Hepimizin önüne bir seçenek konulmuştur. Bu seçenek AK Parti Genel Başkanı tarafından deklare edilmiştir. AK Parti, M H P, DEM üçlüsünün yanlarına İmralı ve Kandil sefillerini de katarak çıktıkları yol tarif edilmiştir. Bu yol bizim aylardır gerçek seceresini ortaya koyduğumuz sözde terörsüz Türkiye projesidir. Aslında olup biten basittir. Yeni kılıflar, isimler ve sözlerle yürütülen Büyük Orta Doğu projesini yeni hisselerle, yeni pazarlıklarla tamamlama sürecidir. Bu sürecin özü bellidir. Türkiye'yi Türksüzleştirmektir, Türk vatanına ortaklar koşmaktır, Türkiye'yi Cumhuriyet'ten tamamen kopartmaktır. İşte kim bunun karşısında veya yanında olacaktır? Bir takım iyi niyetlerle, bir takım saklı niyetlerle ya da bir takım belirsiz hesap ve heveslerle kimler bu sürecin yanında yer alacak, kimler karşısında duracaktır? Kimler bu değirmenin suyuna su taşıyacak, kimler bu imhaya ortak olacaktır? Milletimizin merak ettiği budur. Herkes kararını vermelidir. Herkes tarafını seçmelidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü kurduğu devletin tarihinden silmek ve onun kurduğu devleti de sona erdirmek sürecinin neresindesiniz? Bu soruya cevap vermek mecburiyetindeyiz. Bize soruyorsanız söyleyelim. Biz bu sürecin karşısındayız. Canımızın, kanımızın son damlasına kadar Aklımızın, fikrimizin son cevherine kadar biz bu yolda ya istiklal ya ölüm diyenleriz. Sarayın yolundan, İmralı'nın yolundan, okyanus ötesi baronların yolundan yürüyenlerin bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyeti ve bin dokuz yüz yirmi dörtte onun tarihe kazınan tapusunu yok etmesine müsaade etmeyiz, etmeyeceğiz. Aziz milletim, biz bu oyunun neye mal olacağını görüyoruz. Irak'ın kuzeyinde tamamlanan, Suriye'nin kuzeyinde sona yaklaşan, İran'da düğmesine basılan dört kantonlu Kürdistan projesinin Türkiye ayağı içinde dün düğmeye basılmıştır. Bu cüretkar adım Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedinin ucundan bir parça koparma girişimidir. İşte bu yüzden bugün Serhat şehrimiz Edirne'de ve Lozan anıtı önündeyiz. Aziz milletim, bu ahval ve şerait içinde daha umutsuzluğa yer yoktur. Allah şahittir ki Türk milleti bu tuzağı da boşa çıkartacaktır. Müsterih olunuz, endişe etmeyiniz. Biz varız ve biz bize yeteriz. Oyun ne kadar büyük olursa olsun milletimizin inanç ve kararlılığı karşısında bu oyunun başarılı olma şansı yoktur. Omuz omuza verip bu badireyi de atlatacağız. Ama biliyorsunuz kötülük organizedir. Dikkatli olmamız gerekmektedir. Bilin ki iyiler sonunda mutlaka kazanır ve kazanacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez de buradan haykırıyorum. Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Cumhuriyeti yıktırtmayacağız. Türk milletini böldürtmeyeceğiz. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinize saygılar.